Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları altıncı Sınıf Matematik Atölyem kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Kesir problemlerindeyiz arkadaşlar. Direkt etkinliklerimize geçelim. Asım pastanın önce üç bölü sekizini sonra bir bölü beşini yemiştir. Buna göre Asım pastanın toplam kaçta kaçını yemiştir? E arkadaşlar üç bölü sekiz ile bir bölü beşi toplayacağım. Paydalarımın eşit olması lazım. Dolayısıyla burayı beş, burayı sekiz ile genişletiyorum. Burası on beş bölü kırk olur. Burası sekiz bölü kırk olur. Topladığımız zaman yirmi üç bölü kırk sonucunu elde ederim. Yani yirmi üç bölü kırkını yemiştir diyoruz. Bir tarlanın üç bölü yedisine patates, bir bölü altısına domates, geriye kalanına da biber ekilmiştir. Biber ekili alan tüm alanın kaçta kaçıdır? Patates ve de domates ekili alanları toplayalım arkadaşlar. Burayı altı, burayı yedi ile genişletiyorum. Burası on sekiz bölü kırk iki oldu. Artı burası yedi bölü kırk iki oldu. Ben burayı topladığım zaman arkadaşlar yirmi beş bölü kırk iki olarak bulurum. Burası patates ve domates ekili alanların toplamı. E, biberi bu istiyordu benden. O zaman tarlanın tamamından domates ve biber ekili alanları çıkarıyorum. Buradan cevabımızı arkadaşlar on yedi bölü kırk iki olarak buluruz. Yusuf on T L'nin üç tam bir bölü dört T L'sini harcıyor. Geriye kaç T L'si kalmıştır? ondan üç tam bir bölü dördü çıkaracağım. onu on bölü bir olarak yazacağım. Eksi. üç tam bir bölü dördü de bileşik kesre çevirelim. üç ile dördü çarptım on iki, biri ekledim on üç olur. on üç bölü dört. Ardından burayı dört ile genişletiyorum. kırk bölü dört eksi on üç bölü dört. Buradan cevabımız kırktan arkadaşlar on üçü çıkarıyorum. yirmi yedi bölü dört olarak gelir. Hatta yirmi yedi bölü dördü de tam sayılı kesre çevirelim. yirmi yediyi dörde böldüm. yirmi yedinin içinde dörtten arkadaşlar altı tane var. altı kere dört yirmi dört yapar. Çıkardım, üç kaldı. O zaman arkadaşlar burası altı tam üç bölü dört T L'dir diyorum. yedi metre uzunluğundaki bir telin sol ucundan bir tam bir bölü iki metre, sağ ucundan iki tam bir bölü dört metre kesildiğinde geriye kaç metre tel kalır? Bakın, bir tam bir bölü iki metre sol ucundan kesiliyor. iki tam bir bölü dört metre sağ ucundan kesiliyor. Hepsini bileşik kesire çevirelim. Burası üç bölü iki olur. Burası dokuz bölü dört olur arkadaşlar. Paydaları eşitlemek için iki ile genişlettim. altı bölü dört artı dokuz bölü dört. Buradan cevabım on beş bölü dört oldu. E bu telin toplam uzunluğu yedi idi. yediden on beş bölü dördü çıkarmam gerekiyor. Paydaları eşitleyelim. Burası yirmi sekiz bölü dört oldu. Eksi on beş bölü dört. Cevabımız on üç bölü dört olarak gelir arkadaşlar. Yani geriye on üç bölü dört metre tel kalır. Zeynep elindeki iki yüz kırk tane cevizin iki bölü altısını arkadaşına veriyor. Zeynep'in elinde kaç ceviz kalmıştır? E tamamı altı bölü altı. Bunun iki bölü altısını verirse kendisinde dört bölü altısı kalır. Yani iki bölü üçü. E o zaman iki yüz kırkın iki bölü üçünü yani üçte ikisini hesaplayacağım. Bunlar gitsin. seksen ile ikiyi çarptığımda elinde yüz altmış tane arkadaşlar ceviz kaldığını bulurum. Kerime tanesi beş tam bir bölü iki kilogram olan. Öncelikle buradaki beş tam bir bölü ikiyi çeviriyorum. on bir bölü ikidir. Kavunlardan dört tane aldığında toplam kaç kilogram kavun almış olur? on bir bölü ikiyi dört ile çarpıyorum. Bunlar gitsin. iki çarpı on birden toplam yirmi iki kilogram kavun almış olur diyoruz arkadaşlar. Bir kişi on dört bölü üç metrelik kumaşın üç bölü yedisini kullandığında kaç metre kumaş kullanmış olur? E, on dört bölü üçün üç bölü yedisini bulacağım. Bunlar gitti. on dört bölü yediden iki metresini kullanmış olur diyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin üçte ikisi erkek, erkeklerin de bir bölü ikisi sarışındır. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin kaçta karışı sarışın erkek öğrenci? E, iki bölü üçü erkek, bunların da bir bölü ikisi sarışın. O zaman bir bölü üçü yani üçte biri sarışın erkektir. iki yüz T L'nin önce beşte birini sonra kalan paranın dörtte üçünü harcayan Ali Kerem'in geriye kaç T L'si kalmıştır? Bakın arkadaşlar. Önce beşte birini harcıyor. O zaman iki yüzün ben önce beşte birini buluyorum. Burası kırk T L yapar. Önce kırk T L'sini harcarsa geriye yüz altmış T L kalır. Çünkü burada kalan paranın diyor. E, yüz altmış T L'nin de dörtte üçünü harcayacak. E, yüz altmış T L'nin dörtte üçü demek yüz yirmi T L demek. O zaman yüz altmışın yüz yirmisini harcarsa geriye kırk T L'si kalmış olur arkadaşlar.
altmış kilogramlık ağırlığındaki bir kasa limon iki tam bir bölü iki kilogramlık filelere konularak filesi elli T L'den satılacaktır. Kaç T L gelir elde edilir? altmışı iki tam bir bölü ikiye bölelim. Yani altmış bölü bir bölü. Bunu da arkadaşlar bileşik kesre çevirdiğimde beş bölü iki yapar. O zaman birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. E bunlar gitsin, burada on iki kalır. on iki çarpı ikiden cevabım yirmi dört oluyor. Yani yirmi dört tane file elde ediliyor. E ben yirmi dört filenin her birini elli T L'den satarsam toplamda bin iki yüz T L'lik gelir elde edilir. Esra'nın dört tam bir bölü iki T L, Ergün'ün üç tam bir bölü dört T L parası vardır. Esra ile Ergün'ün paralarını birleştirip eşit olarak paylaştırdıklarında kişi başı kaç T L alırlar? Şimdi o zaman toplamda kaç T L paraları var onu bulalım. Buradaki kesirleri bileşik kesire çevireceğim. Burası dokuz bölü iki olur. Burası on üç bölü dört olur arkadaşlar. Paydaları eşitlemek için iki ile genişlettim. Ben burayı on sekiz bölü iki olarak bulurum. Burayı on üç bölü dört. Şuradaki ne yanlış yazdık, onu düzeltelim. on sekiz ile on üç topladığımızda otuz bir bölü dört olarak bulduk arkadaşlar. Peki ben benden ne istedi? Esra ve Ergün'e eşit olarak dağıt. O, o zaman otuz bir bölü dördü ikiye bölmem lazım. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Buradan her bir kişiye otuz bir bölü sekiz T L düşeceğini buluruz. Müşerref kumbarasına her hafta dört tam bir bölü dört T L para atmakta ve kumbarasını hiç para harcamamaktadır. Müşerref boş kumbarasına kaç hafta para atarsa elli bir T L'si olur. Yani o zaman elli biri dört tam bir bölü dörde böleceğim. elli biri elli bir bölü bir olarak yazıyorum. Bölü. Burası ise on yedi bölü dörttür. Ne yapıyorum? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Bunlar gitti. Burada üç kalır. Burada bir. üç ile dördü çarptığımda on iki. Yani on iki hafta sonra elli bir T L'si olur. Hangi sayının yedi bölü sekizi doksan birdir? Bakın arkadaşlar bunu şöyle düşün. Ben bu sayıyı sekiz eş parçaya bölmüşüm. yedi tanesi doksan bire eşitmiş. E doksan biri o zaman yediye bölüyorum. on üç yapar. Her bir parçanın on üç olduğunu buldum. O zaman on üç ile arkadaşlar sekizi çarptığımız zaman burası ne yapar? yüz dört olarak geliyor. Yani yüz dördün sekizde yedisi doksan birmiş arkadaşlar.
Feyza'nın parası Volkan'ın parasının beşte üçü kadarmış. Feyza'nın parası yirmi yedi T L olduğuna göre Volkan'ın parası. Bakın arkadaşlar, ben Volkan'ın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama ben bunu üç bölü beş ile çarptığımda Feyza'nın parasını yani yirmi yediyi buluyormuşum. E Volkan'ı bulabilmek için burayı üç bölü beşe bölmem gerekiyor. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Bunlar gitsin. dokuz çarpı beşten Volkan'ın kırk beş T L parası olduğunu bulurum. iki tam bir bölü iki metre kumaştan bir pantolon yapılabiliyor. Terzi yaptığı pantolonların tanesini dört yüz T L'den satıyor. Buna göre bu terzi elindeki elli metre kumaştan elde ettiği bütün pantolonları sattığında kaç T L gelir elde eder? Elinde elli metre kumaş var. iki tam bir bölü ikiden bir tane pantolon çıkıyor. O zaman birinciyi aynen yaz. Gerçi şunu bir bileşik kesire çevirelim. Burası beş bölü ikidir. Şimdi birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp diyorum. Bunlar gitti. Burada on kalır. on çarpı ikiden yirmi tane pantolon elde etti. E her birini dört yüz T L'den satarsa toplamda sekiz bin T L gelir elde eder diyorum. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.